Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size çok kolay bir şapka yapımını anlattım. Şu şekilde enine gösterdim. Rahat boyunu görebilmeniz için. Şöyle de yakından göstereyim. Şapkama tığ işi lastikle başladım. Şurada küçük bir detay yaptım. Çok kolay bir detay. İsterseniz yapmayabilirsiniz de. Ama ben hoş durduğunu düşündüm. Pinterest'te görmüştüm bu modeli. Elimde de böyle 100 gramlık iplerim vardı. 100 gram bir ipten rahatlıkla çıktı. Hatta şöyle kalanı da göstereyim size. İki kat kullandım. Ben Alize Angora Gold'la ördüm. Elimde bir tane vardı. Elinizde böyle tekli kalan yumaklarınız varsa orta kalınlıkta bir ipte rahatlıkla bir yumakla bir şapka örebilirsiniz. Şu şekilde tepesine kadar aynı modeli ördüm. Tepesinde iki sırada bir eksiltme yapıp kapattım ve hazır bir pompon diktim şapkama. Benim elimde vardı. Bu şekilde tüm detaylarını anlattım. Şapkamın boyu yaklaşık 23-24 santim. Diye şöyle ölçelim. Evet, 23 santim. Eni de 24 santim. Ben kendi baş ölçüme göre yaptım. Siz de kendi baş ölçünüze veya bununla ilgili Pinterest'te de internette de çok rahat yetişkin bere ölçüleri, çocuk bere ölçüleri şeklinde ölçüler var. İsterseniz hediye olarak yapmak isterseniz o kalıplardan da faydalanabilirsiniz sayı veya santim olarak. Şu şekilde çok rahat kullanılan ve benim de çok sevdiğim bir bere oldu. Dilerseniz şimdi videomun yapılışına geçelim. Evet, ben şapkamın yapımında şöyle bir Alize Angora Gold ipim. Hatta şu şekilde ben size renk kodunu da gösterebilirim. 100 gramında 550 metre varmış. Renk kodunu bulamadım. Şurada. Renk kodu da şu şekilde. Tabii hangi iple ve nasıl yaptığınız tamamen size kalmış. Ben sadece şapkanın modelini beğendim ve bu modeli sizlere oluşturmak istedim. Ben şu elimde kalan ipleri değerlendirmek istedim. Hatta bir tane de şöyle bir rengi var. Belki ikisinden parça parça böyle renkler kullanarak yaparım. Belki de tek renk yaparım. Henüz ona karar vermedim. Örerken karar vereceğim. Alize Angora Gold'u iki kat olarak kullandım ben. Şu şekilde. İki kat kullanarak ördüm. O yüzden bu kalınlıklara uygun veya herhangi bir ipinizle şapkayı örebilirsiniz. Ben elimde kalan ipleri değerlendirmek istedim. Zaten şapkaya bir yumak hemen hemen gittiği için o yüzden elimde kalan ipler değerlensin diye bu şekilde seçtim. Şimdi şapkamıza lastik kısmından başlayacağız. Lastik için zincir çekiyoruz. Bu arada 3 milimetre tığ kullandım. Göstermeyi unuttum. Şu şekilde küçük numaraya milimetre yazan kısma bakıyoruz tığlarda. 3 milimetre tığla Zincir çekiyorum. 2, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8 zincir çektim. 9.'yu dönüş için çekiyorum. 9. zincirimi çekip bir öncekine 8. zincirime batarak sık iğne yapıyorum. Her bir zincire bir tane sık iğne yapacağız. Her bir zincire bir tane sık iğne gelecek şekilde 8 tane sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz ve örgümüzü döndürüyoruz. İpim içinden çıktı. Bir saniye, iki kat yaptığım için dolaşıyor. Şu şekilde açtım ipimi. 8 zincirin üzerine 8 tane sık iğne yaptık. Şimdi örgümü döndürüyorum. Lastik için bu sık iğnelerin arka bacağına batarak yine sık iğneler yapıyorum. Sadece bu sık iğnelerin arka bacağına batacağız bakın. Şöyle şurada ilmeğimiz var bakın. Şu şekilde bu ilmeğin ikisine değil de sadece şuradan arka bacağını alacağım. Arka bacağına batarak bütün sıra lastik böyle ilerleyecek. Baş çevremizin ölçüsüne göre lastik yapabiliriz. Yani ben her ipte ve her tığya, her ele göre değiştiği için ben ördüğüm şapkaları genellikle ölçerek yapıyorum. Eğer kendimi örüyorsam lastiğin boyunu uzatıp kendi baş çevreme ölçüyorum. Benim için yeterli olduğunda orada bitirerek birleştirmesini yapıyorum. Bu şekilde lastiğimizi baş ölçümüze göre örebiliriz veya çocuk için öreceksek, daha genç kızlarımız için, lise çağında bir çocuk için öreceksek ona göre ölçü alabilirsiniz. Veya internette yazan ölçüleri baz alarak da yararlanabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi kendim ördüğüm için genellikle üzerimde deneyerek, prova ederek örüyorum. Bu şekilde lastiğimizi yapmaya devam ediyoruz. Baş çevremizce lastiği yapacağız. Daha sonra da üzerine örneğimizi kuracağız. Sadece arka bacaklara batacağız lastikte.
Sık iğnelerin tepesine değil arka bacağına ve dönüşlerde bir zincir çekeceğiz. İşte lastiğimizin görüntüsü bu şekilde olacak bu sayede arka bacaklara battığımız için her iki yüzden de. Bu şekilde baş çevremizce lastiğimizi yapalım. Daha sonra da örneğin kurulumuna geçelim. Evet, ben şapkamın lastiğini tamamladım. Şu şekilde ikiye katlayıp başıma ölçtüm. Başımın etrafından ölçtüm daha doğrusu, giyermiş gibi. Benim başıma yeterli oldu bu ölçü. 25 santim. Şu şekilde ikiye katladığımda tam 25 santim ama bakın lastik olduğu için şöyle esneme payı da var. Şimdi lastiğimizi ördük ve şu şekilde buradan birleştireceğiz. Bu ilmeğimizin olduğu kısmı arkaya alıyoruz. Şurada birinci sık iğneden ilmeğimizi geçiriyoruz. Ve bir tane sık iğne yapacağım. Pardon, bir zincir çekiyorum. Buradan arka sık iğnemin arka tarafta arka ilmeğini alıyorum. Şimdi bu birinci sık iğnemden tığımı geçiriyorum. İkinci de tıpkı lastiği örer gibi arka bacağından batarak alıyorum. Birinci sık iğnemden geçiriyorum. Arkadaki lastikten arka bacağına, bakın şu şekilde şöyle tamamına değil de şuradan arka bacağına geçiriyoruz. İkisinden alıp bir sık iğne yapıyoruz. Buradan arka bacağına geçiriyoruz. Ve sık iğne yapıyoruz. Örgümüzü döndürdüğümüzde bakın devamı gibi oluyor lastiğin, herhangi bir birleşme yeri olmuyor. Bu şekilde birleştirelim lastiğimizi. Bu şekilde birleştirdiğimiz lastiğimizi şimdi şöyle, şurası bizim başlangıç noktamız olacak. İpi ön tarafa alıyorum ve 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Burası bizim başlangıç yerimiz. Tığımı doluyorum. Bir sıra ikili trabzanlar yapacağım lastiğime. Bir tane şu boşluğa yapıyorum bakın. Bir tane şu tepeye yapıyorum. Bir bu çukur yere, bir tane tepeye. Bu şekilde bir sıra boyunca başladığımız yere kadar ikili trabzanlar yapıyoruz.
Şu şekilde başladığımız yere kadar ikili trabzanlarımızı yapalım. Evet, şimdi başladığım yere geldim. Tığımı doladım. Son ikili trabzanımı yaptım. Bu çektiğim 3 zincirin üçüncüsünden ilmek kaydırarak çıkıyorum. Ve bir sabitlemek için 2 daha çekiyorum. 3 zincir. 1 2 tane atlıyorum. Üçüncü trabzanıma bakın şu şekilde önden girerek arkadan alıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 3 zincir çekiyorum. 1 2 tane atlıyorum. Şöyle arkadan alıp sık iğne yapıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. 1 2 tane atlayıp şu şekilde arkadan sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 zincir. 1 2 tane atlıyorum. Üçüncüyü şöyle alttan alıp sık iğne ile kilitliyorum. Bu daha sonra şöyle öne doğru duracak bu ilmekler. Sadece bu detay bu başlangıçta olacak. Lastikten sonra bir geçiş olarak çektik bu trabzanları. Şimdi bu sırada 3 zincir çekip atlayarak 2 tane atlayıp üçüncüye şöyle arkadan alarak bir sık iğne yapıyoruz. Bu sırayı başladığımız yere kadar bu şekilde devam ettirelim. Evet, yine başladığım yere geldim. Şöyle zincirlerimi çekerek son 2 trabzanım kaldı. Bakın bundan sonra zincirli kısım 1 2 3 tane çekiyorum. Şurada ilk çektiğim zincirin altına sık iğnemi yapıyorum. Bu zinciri alttan alıyoruz yine. Sık iğnemizi yapıyoruz. Çok pardon, ipim kaydı. Şimdi şu ilk çektiğim zincirin içinden geçirerek ilmeğimizi kaydırdık ve şu zincirli yere getirdik bakın ipimizi. 1 2 3 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Bir ikili trabzan, ilk ikisini çıkarıyorum. 2 tane ilmeğimde tekrar ikili trabzan ilk ikisini çıkardım ve üçünü birlikte alıyorum. Bakın şu şekilde. Bir zincir çekiyorum sabitlemek için, tığımı doladım. Diğer zincirli kısma geldim. Bir ikili trabzan yapar gibi ilk ikisini çıkarıyorum. Tekrar tığımı doluyorum. Alıp ilk ikisini çıkarıyorum. 2 oldu. Tekrar tığımı doluyorum. Alıp ilk ikisini çıkardım. 3 tane trabzanım yarım. 4 tane de ilmeğim var. Hepsini birlikte alıyorum ve bir zincir çekiyorum. Tekrar tığımı doladım. Bir sonraki kutuya ilk ikisini çıkar. 2 tane tığımda tekrar doluyorum aynı yere. İkisini alıyorum. Tekrar doluyoruz aynı kutuya. İlk ikisini çıkardık. 3 tane yarım trabzanım. Hepsini birlikte alıp bir zincir çekiyorum. Şu şekilde bademler oluşturacağız. Sadece ilk kutucuğumuzda bir tane zincirimiz oluyor.
Tekrar tığımı doladım. Bir sonrakine ilk ikisini aldık. Bir sonrakine yine ilk ikisini. Aynı kutucuğa 3 tane yarım yaptıktan sonra hepsini birlikte alıp bir zincir çekiyoruz. Daha sonra bir sonraki kutucuğa geçiyoruz. Doladık. İlk ikisini çıkardık. Tekrar dolayıp alıyoruz. İlk ikisi, tekrar dola al. 3 tane yarım trabzanım, 4 tane ilmeğim var. Hepsini birlikte çıkarıp bir zincir. Şu şekilde bir görüntü olacak bakın. Bu şekilde sıra sonuna, yani başladığımız yere kadar yine devam edelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şu şekilde bunlara badem diyebiliriz. Bademlerimi yaptım. Bir zincir çektim. Son bademimi yapıyorum. Yine 3 tane yarım. Hepsini bir alıp tekrar zincirimizi çekiyoruz. Bu aralarda isterseniz 2 zincir de çekebilirsiniz. Eğer çok sıkı olur, germe yaparsa bu tamamen el ayarınıza göre değişebilir. Şimdi burada zincirimin tepesine batıp ilmeğimi kaydırıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Bakın şu şekilde şu sonda 2 çektim. İster 2 ister 1 çekebilirsiniz. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Şu araya bir zincir çektiğim yere bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Şu bir zincir çektiğim yere bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir, sık iğne. Bu sırayı da bu şekilde ilerletiyoruz. Bu zincirlerimizi çok sıkı yapmayalım. Germe yapmasın, bedeni küçültmesin. Sonra kafamızı sıkma ihtimali var. Bu şekilde gevşek gevşek zincirlerimizi çekerek 3 zincir çekip aralara bir sık iğne yapıyoruz. Sıra başına kadar, başladığımız yere kadar aynı işlemi yapalım. Evet, tekrar başladığım yere geldim. Şimdi bundan sonra örnek kendini tekrar edecek. Bakın şu trabzan sırası tek seferlik demiştim. Bademlerimizi yaptık. Üzerine zincirlerimizi çektik. Şimdi yine buraya şöyle şu son zincire, başladığım zincire daha doğrusu ilmeğimi kaydırarak şu araya batıyorum ve yine şu zincirin içine bakın. İlk zincirimin içinden ilmeğimi kaydırıyorum. Çünkü bademlerimiz oradan başlayacağı için 3 zincir çekerek yukarıya çıkıyorum. Her zaman yukarıya bu şekilde çıkacağım. Tığımı doladım. İlk ikisini çıkarıyorum. Yine ilk ikisini, üçünü birlikte bir zincir çekiyorum. Tekrar tığımı doluyorum. Bir sonrakine ilk ikisi, yine ilk ikisini aldım. 3 tane yarım trabzan yaptım bakın. Hepsini birlikte çıkarıp bir zincir çekiyoruz. Bu şekilde artık örneğimiz kendini tekrar edecek. Bundan sonraki sırada yine 3 zincir çekip bademlerimizin arasına bir sık iğne yapacağız şuralara.
Sonra zincirlerimizin içine de bademlerimizi oluşturacağız. 3 tane yarım ikili trabzan. Hepsini bir kere de çıkar, bir zincir. Bu şekilde örneğimiz kendini tekrar edecek. Bunu şapkamızın boyu tepe noktasına gelene kadar, yani eksiltme yerine gelene kadar yapıyoruz. Eksiltme yerine geldikten sonra da eksilterek küçültüp tepesini büzüp bir pompon kondurduk mu harika bir şapkamız olacak. Bu şekilde eksiltme yerine gelene kadar örelim. Yaklaşık ben 20-25 santim arası, 23-24 o santimlerde kendi baş ölçüme göre yapıyorum. Genelde ben kendime 22 santim çalışıyorum. Benim için yeterli oluyor. Ben böyle tepe pompon kısmının çok sarkmasını istemiyorum. Siz de kendi baş ölçünüze veya öreceğiniz kişinin zevkine, ölçüsüne göre ayarlayabilirsiniz bu uzunluğu. İdeali 20-25 santim arasındadır. Örelim eksiltme yerine kadar. Evet, ben şapkamın artık hiç eksiltme yapmadan ördüm. Tepe noktasına geldim. Artık buradan eksiltme yaparak şapkamı kapatıp bir pompon dikeceğim. Şu şekilde göstereyim boyutunu. Benimki tam 20 santim civarında oldu. Bakıyorum. Evet, tam 20 santim. Şöyle göstereyim bakın. Tam 20 santim. Bu örnek sırasında da 9 örnek sırası. 9 tane şu üçlülerden ördüm. Kafama giydim, ölçtüm. Ölçüsünü o şekilde aldım. Bana tam geldi. Ben böyle çok pompon kısmının sarkmasını, bol durmasını istemiyorum. Daha dik durmasını istiyorum. O yüzden bu şekilde ölçü aldım. 20 santim bunun için tam ideal oldu. Eğer biraz daha bol durmasını isterseniz 1-2 sıra örnek sırası daha bu örnekten örebilirsiniz. Daha devam edip çoğaltabilirsiniz. Şimdi eksiltmeleri yapacağız. Şimdi zincir çektiğim sıradayım. 3 zincir çektim. Birinciye sık iğne yaptım. Tıpkı normal örgümdeki gibi. Şimdi 3 zincir çekiyorum yine. Çok sıkı zincirler çekmeyeceğim. Buradan birinciye değil ikinciye batıyorum bakın. Şöyle şurada 2 tane fıstık atladım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 2 badem atladım. Yine bir tane atlayıp batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine 2 tane atlayıp o şekilde batıyorum. Bir tane yine 3 zincir çekip bir badem atlayacağız. Bir yerde 2 atlayacağız. Bu şekilde buralarda üst sırada yaparken birer badem eksiltmiş olacağız bakın. 1, 2, 3 zincir. Bir badem atlayıp sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Burada 2 badem. Normalde bakın şuraya yapmam gerekiyordu. Burada 2 tane atlayıp sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Yine bir tane atlıyorum.
1, 2, 3 zincir, yine 2 tane birden atlayarak yapıyorum. Burada iki fıstığı yukarıda iki bademi bir bademe düşürmüş olacağım. Fıstık, badem, üçlü grup, bunları ne demek isterseniz artık. Örneği 2'ye düşürmüş olacağım. 2'den 1'e. Burada yine 2 tane atladım bakın. 1, 2, 3. Bir tane atlıyorum. Bir atlıyorum. Normal örüyorum yani. 1, 2 tane atlıyorum bir sonrakinde. Bu şekilde eksiltme yapıyorum. Bir tane atladım. 3. Yine 2 tane atlıyoruz. Başlangıç yerine kadar bu şekilde gelelim. Bakın burada iki bademin yerine bir badem yapmış olacağız bir üst sırada. Bitişe kadar bu şekilde gelelim. Evet, bitiş yerine geldim. Yine yaptığım yere ilmek kaydırıyorum başlangıç yerime ve şu zincirli yerin içine de ilmeğimi kaydırıp 3 zincir çekiyorum. Şimdi buraya ilk bademimi yapıyorum yine. İlk örnek sıramda gösterdiğim gibi araya bir zincir çekiyorum. Şimdi bakın iki badem atladığımız yerdeyiz. Burada şöyle iki tane ayrı ayrı üst üste yapacakken iki badem yerine bir badem yapıyoruz. Bu şekilde bir bademde bir eksiltme yapmış olduk. Bir üst sırada alt sıraya göre bademlerimiz eksilmiş olacak. Her zincire yine bademlerimizi yapalım. Her zincire bir badem. Zincir sırasında yaptığımız için eksiltmemizi bakın şurada iki badem atladığımız için iki badem yerine bir badem yapmış oluyoruz. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım. Bir sonraki sırada bir sıra daha eksiltme yapacağız. Evet, bakın bu ilk yaptığım eksiltme sıram hemen kendini toparlamaya başladı. Şimdi bir sıra daha eksiltme yapıyorum. Aynı bademlerimi yaptım. 3 zincirimi çektim. Şimdi bu sırada 1 2 tane atlıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Yine 2 tane atlıyorum. Bu sırada artık kapanmaya gideceğim için eksiltmelerimi yapıp bitireceğim. 3 zincir çekiyorum gevşekçe. 2 tane badem atlayarak sık iğne yapıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. 2 badem atlayarak sık iğnemi yapıyorum. Şu şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Aralarda artık bu sırada hepsinde 2 badem atlıyorum. Zaten bunun üzerine bademlerimizi de yaptığımızda bu artık son sıramız olacak. Kapatacağız tepe kısmını. 2 badem atlayıp sık iğne, 1 2 3 zincir. Yine 2 badem atlayıp sık iğne, 3 zincir.
2 badem atladım. 1, 2, 3. En sona bir bademim kaldı. Onu normal şekilde yapabiliriz. Buradan zincirimin içine ilmek kaydırdım. 3 zincirle yine yukarıya çıktım. Ve her zincirin içine bademimi yapıyorum. Zaten bu sırada artık oldukça küçülecek. Yine her zincirimi yapıp bakın tepe kısmı bademlerimi yapıp her zincirin içine bir zincir çekerek aralarında bu sırayı bitiriyorum. Evet, bakın artık tepe kısmım iyice toparlandı. 2 sıra eksiltme yaptım. Sadece son bademimi yaptım. Bir zincirimi çektim ve üçüncü zincirime battım. Şimdi burada ipimi biraz uzunca kesiyorum. Tepe kısmını dikeceğim bu iple. Kestiğim ipi şöyle ilmeğimden çıkarıyorum. Zincirimiz sökülmesin. Artık şapkamızın örme kısmı bitti bakın. Şimdi şu tepeyi kapatacağız ve oraya bir pompon dikeceğim. Şu anda iğneme ipliğimi geçiriyorum. Evet. Şimdi örgümüzü alıyoruz. Şu şekilde ördüğümüz trabzanların bir altından bir üstünden, bir altından bir üstünden zikzak geçirerek dikiyoruz. Tekrar bakın bir altından bir üstten, bir alttan bir üstten burayı kapatacağız. Tepeyi tam kapattık bakın. Birkaç sıra daha şöyle birkaç ilmek daha dikeceğim ki tamamen şöyle sağlam olması için. Hatta şöyle ilmeğimi bakın ben bu yönde dikiyordum. Şimdi buradan geriye döndüreceğim. Sökülme olmaması için yine böyle bir alttan bir üstten ilmeklere batarak geriye doğru dikiyoruz.
Daha sonra da bu ipimi şöyle iç tarafa vereceğim ve içeriden gizleyeceğim. Evet, bu ipi artık iç kısımdan gizleyeceğiz. Şurası bizim şapkamızın ön yüzü bakın. Şöyle burası tepe noktası. Ben bu tepeye şöyle hazır pomponlardan dikmeyi düşünüyorum. Ama isterseniz tamamen kendi ipiyle de yapılmış bir pompon kullanabilirsiniz. Burası da başlangıç kısmı. Bu tersi gibi görünme ya da geçiş gibi görünen şu trabzanları zaten detaylı olarak anlatmıştım. Bence hoş bir detay gözüküyor burada. Ama yapmasanız da olur. Direkt lastikten sonra örneği de başlayabilirsiniz. Şurası da arka kısmımız. Burada sadece sıra başlangıcımız, zincir sıramız belli oluyor. Bu şekilde hem yapımı kolay hem de bittiğinde oldukça zarif, şık bir şapka oldu. Ben şöyle ipimi de göstereyim. Bakın 100 gram ipten 2 kat kullandığım halde hem içten hem dıştan 2 kat kullandım ipimi, hem içeriden hem dışarıdan çıkardım bakın. 2 kat ördüm. Ona rağmen 100 gram ip bile gitmedi. Yani elinizde olan herhangi bir ipi değerlendirerek örebilirsiniz. Sadece çok kalın olmasın ipimiz. Çünkü bu bademler çok kalın olduğunda daha kaba ve sıkı durabilir. Orta kalınlıkta bir iple veya ince ipleri 2 kat yaparak rahatlıkla örebilirsiniz. Şapkamla ilgili tüm detaylarım bu kadar. Sadece pomponun dikmesi kaldı dediğim gibi. Onun dışında farklı hiçbir işlem yok. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.